Merhaba değerli arkadaşlar. Şu anda İstanbul ili Şile ilçesi Meşrutiyet Mahallesi'ndeyiz. Toplamda 190 metrekare bir iki katlı villa inşaatına başlıyoruz. Şu anda harita mühendisimiz geldi. Kalfamızla beraber ölçümleri yapıyorlar. Harfiyat alacağız. Tabi harfiyat almadan önce ölçümleri alarak binamızın geleceği yeri, yani daha doğrusu binamızın temelinin geleceği yeri belirliyoruz. Ondan sonra da kireçleme işlemi yapacağız. Sonrasında arkadaşlar iş makinesini sokacağız. Hafriyat işlemlerimize başlayacağız. Hafriyat bittikten sonra da sonrasında arkadaşlar araçlarımızın şantiye alanına giriş çıkışı için burada görmüş olduğunuz yolu yapacağız. Stabile bir yol dökeceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar gro betonumuzu atarak temel işlemlerinden inşaatımıza başlayacağız arkadaşlar. Bu süreçte yine ben kısa kısa size bilgi videoları atacağım. Evet arkadaşlar, şu anda temel ölçümlerimiz yapıldı. Yani harita mühendisi geldi, ölçümlerimizi yaptı. Burada görmüş olduğunuz gibi ip çekim işlemimizi kalfamız yapıyor. İp çekiminden sonra çalışma payımızla beraber 1,5 metre komple etrafından hafriyat işlemlerine girmiş olacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi iş makinemiz de geldi. İş makinemiz iniyor. Çalışma payıyla beraber temel hafriyatını alacağız arkadaşlar.
Merhaba değerli izleyenlerimiz. Burada görmüş olduğunuz gibi hafriyatımızı aldırdık. Temel yerimiz hazır.
Burada görmüş olduğunuz gibi iş makinemiz çalışıyor. Buraya gelecek olan beton kamyonları için, özellikle de pompa için yol yaptık. Gömülmemesi için arkadaşlar, arazimiz çünkü toprak bir arazi. Hem de kendi yolumuzu, kendi araçlarımızı, gereçlerimizi rahat bir şekilde oradan gireceğiz. İstediğimiz yere koyabileceğiz arkadaşlar. Şimdi inşaat konusunda özellikle arkadaşlar bilinç çok önemli. Şimdi bazı yerler var arkadaşlar. Bazı ustalar var, bazı firmalar var. Mal sahiplerine hemen her şeyi yaparız, hallederiz diyor. İşe başlıyor, belli bir miktar parasını da alıyor. Ondan sonra işe başlıyor. İşte buraya beton arabası girmiyor. Bizim araç gereçlerimiz buraya olmuyor. İşte betoncular buraya pompayı sokamıyorlar. Mikserler girmiyor. Nakliyeciler kamyonlarını sokmuyor. Buranın yolu olması lazım. Yoksa çamur araçlar batıyor vesaire diyerek ekstradan yeniden fazla fazla para alıyor arkadaşlar. Şimdi burada bilinmesi gereken şu: bir inşaata başlamadan önce yapılacak ne işler varsa arkadaşlar mal sahiplerine söylenmesi gerekiyor. Biz daha sözleşmeyi yapmadan önce arazinin fizibilitesini yapıyoruz. Bölgenin, yolların fizibilitelerini yapıyoruz. Arazi içerisinde olması gereken işleri tek tek mal sahibine söylüyoruz. Diyoruz ki buranın yolu olması gerekiyor. Buraya yol yaptıracağız. Atıyorum yol bedeli 1000 TL. Bunu isterseniz siz yaptırın, isterseniz iş makinesini çağıralım. Ne gidecekse, ne kullanılacaksa bedelini siz ödeyin. Diyoruz. Baştan her şeyi söylüyoruz. Ondan sonra iş başladığı zaman o da eksikti, bu da eksikti vesaire. Bunun gibi olumsuz, art niyetli şeyleri gündeme getirmiyoruz arkadaşlar. Buna da hoşgörüyle yaklaşmıyoruz. O sebepten dolayı yapılması gereken önce iş alt zeminin güzel olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar, orada çok güzel bir yolumuz oldu. Size yakından göstereyim. Bu yol yapılmasa arkadaşlar beton pompası içeriye giremiyor. Mikserler içeriye giremiyor ve hazır beton konusunda çok büyük problemler yaşanıyor. Özellikle de yol kenarlarına uzak olan arsalar, işte burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar taş malzemeler kullanarak, yani biz buna kravat malzeme diyoruz. Bu malzemeleri kullanarak böyle kendimize geçici olarak stabile bir yol yaptık. Mikserlerin ve beton pompasının rahat bir şekilde araziye girmesini sağlamış olduk. Tabii sadece beton kamyonlarıyla iş bitmiyor arkadaşlar. Buraya gelecek olan kiremiti oluyor, tuğlası oluyor, kendi bizim kereste malzemelerimiz oluyor. Onların hepsi bir şekilde bu temel alanı gelmesi gerekiyor. Burası şu an görmüş olduğunuz yer 15-20 metre mesafede kısa bir yer ama arazisi büyük olan insanlara özellikle bunu söylüyoruz. İnşaata başlamadan önce Kullanılacak alanın yollarını vesaire yapılması gerekiyor. Uzaktaysa ve mal sahipleri uzaktaysa, yapamıyorsa inşaatı yapacak olan firmaya bunları söylerse kafası ağrımadan rahat bir şekilde uygun maliyetlerle bu tip işlerini yaptırabilir arkadaşlar. En başta da söylediğim gibi bu tip işleri önemsemeyen veyahut da bilmeyen insanlar oluyor. Normal, çünkü herkes inşaat yapmıyor. Herkes kendi dalında uzman, kendi işini iyi biliyor. Biz bunları söylüyoruz arkadaşlar. Videomuzu izleyen insanlar da bilgi sahibi oluyor. Yani sizler inşaat yaptırmadan önce neler yapılır, neler yapılmaması gerekiyor, İnşaata başlayınca önünüze neler çıkar? Bu videolarla siz de öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Bakın gayet de güzel bir yol oldu. Geçtiğimiz günlerde başka bir şantiyemde işleri yaparken yan tarafımıza bir inşaat yapımına başlandı. Temel alınıyordu, gördük. Aradan birkaç gün geçti. Beton atılmadan önce muhtemelen mal sahibiydi. Geldi oraya baktı. Oradaki kalfayla çok büyük bir problem yaşadı. İşte kalfa buranın yolunu yaptır, buranın işte suyu yok, elektriği yok, bunları yaptır, ben iş yapacağım, yapamıyorum dedi. Mal sahibi de dedi ki yahu kardeşim bunları ben bilmiyorum, sen bana niye bunları söylemedin? Şimdi bana bir dünya daha masraf çıktı. Ben başka bir tane ustayla görüşmüştüm, bana şu kadar fiyat vermişti, bunlar içindeydi. Şimdi sen bunları içinde tutmuyorsun, onun da fiyatının üstüne çıkıyor. 15-20 milyar kolay kazanılmıyor diye aralarında tartışma oldu. Sonrasında da oranın işleri başka bir firmaya verildi. Biz buna şahit olduk arkadaşlar. Yıllardan beri de şahit oluyoruz. O yüzden arsa sahiplerine kesinlikle inşaata başlamadan önce A'dan Z'ye ne gerekiyorsa araştırmaları gerekiyor. A'dan Z'ye bu inşaatı kim yapacaksa her şeyi ona söylemesi gerekiyor. Çünkü insanların bütçeleri de bir yere kadar, yani herkes çok fazla zengin olacak diye bir şey yok. İnşaat sahipleri bu tip işlerin olacağını bilirse arkadaşlar en azından hiç kimsenin gönlü kırılmaz. İşler de düzgün bir şekilde ilerler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi gro betonumuzu atıyoruz. Gro betonu atmadan önce, yani biz her şantiyemizde, her inşaatımızda başladığımızda bütün videolarımızda da bunu söylüyoruz. Direkt toprağın üstüne gro beton atılmaz arkadaşlar. Ne kadar büyük temel olursa olsun, ne kadar güzel yalıtım olursa olsun toprağın üstüne direkt beton atmaya gro beton dahi olsa biz karşıyız. Yapılması gereken işlemler diğer videolarda izlediğiniz gibi arkadaşlar biz hafriyatımızı aldırıyoruz. Onun üzerine bir örtü malzemesi kullanarak daha çok bu malzemelerimizi biz çatıda kiremit altı örtüsü olarak kullanıyoruz. Bu örtüyle arkadaşlar toprağa hafriyatımızın alındığı yere, yani temelin geleceği, grobetonun atılacağı yere komple kaplamasını yapıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra da arkadaşlar yine görmüş olduğunuz gibi onun üzerine grobetonumuzu atıyoruz. Tabii grobeton atıldıktan sonra arkadaşlar burada iki türlü temel yapılacak. Birinci temel 40 santim bir radyan temelimiz var. Grobetonun üstüne gelecek. Radyan temelimizin üstünde de arkadaşlar 130 santim yüksekliğinde perdemiz var. Yani su basmanımız var. Su basman dolgusunu yapıp arkadaşlar plakaj betonunu attıktan sonra da bütün temelimizin etrafını diğer inşaatlarımızda olduğu gibi, yani videolarda izlediğiniz gibi arkadaşlar sıvı likit membranla kaplamasını yapacağız. Ondan sonra drenaj işlemlerine geçeceğiz arkadaşlar. Drenaj borumuzu yine keçeyle kaplayacağız arkadaşlar. Drenaj borularımızı döşemesini yapacağız. Ondan sonra bir adet tahliye logarımızı, seyyar tahliye logarımızı koyacağız. Onun da önüne bir adet çekvalf koyacağız arkadaşlar. Olası herhangi bir logardan fare, işte börtü, böcek bir şeyler gelmesin diye veyahut da logar tıkanıklık yaptığı zaman binanın içerisine pis suyu basmasın diye arkadaşlar çek valfimizi de koymuş olacağız. Yine videolarımızda hepsini size tek tek çekip çekip atacağım arkadaşlar.